छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
में जहां झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन ये।
देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, ritüelcilerin başının, ritüelcilerin tillahının kanalına hoş geldiniz. Bu alkışlar sizlerin olsun. Muhteşem bir içerik, muhteşem bir video ile geldim. Tam tamına 10 dakikada 10 dakikada bizi arasın ritüeli. İstediğimiz herkese yapabileceğimiz bir ritüel. Muhteşem bir içerik. Güzel bir şekilde beni izliyorsunuz. Atlatmadan izliyorsunuz. Aralarda detay verebiliyorum. Kaçırıyorsunuz. O yüzden atlatmayın lütfen videoyu. Güzel bir şekilde izleyin. Zaten kısa kısa videolar atıyorum daha iyi anlayabilmeniz adına. O yüzden atlatmadan izliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle alma verme dengesini sağlamak adına bu videoyu beğenen, yoruma aldım, kabul ettim yazan ve kanalıma abone olan herkesin ritüelleri, herkesin dilekleri kabul olması dileğiyle lütfen bunu kabul edin. Biliyorsunuz arkadaşlar, takı sayfası açtım. Birçok kişiye ulaştık. Taşların mucizesiyle buluşabilmeniz adına güzel bir sayfa açtım. Herhangi bir maddi kaygım olmadan tamamıyla danışanlarıma yönelik açmış olduğum bir takı sayfası. Enerjinizi açacak, ritüel yaparken ritüelimizi hızlandıracak, tılsım seansı aldıysanız tılsımımızı hızlandıracak, arzu ettiğimiz duygular, para, iş, seks, aşk, sağlık, problemimiz her neyse, her konudaki tıkanıklığımızı açacak, geçmişimizi şifalayacak, hiç fark etmez. Uzmanımızı oradan yazarsınız arkadaşlar. Instagram'ları aşağıya yazıyorum, oradan bulabilirsiniz. Mutlaka giriyorsunuz. Taşların mucizesiyle buluşuyorsunuz arkadaşlar. Her zaman her videomda söylüyorum. Tamamıyla sizlere yönelik açtığım bir takı sayfası. Herhangi bir maddi kaygım yok. Çok cüzi miktarlarda alabiliyorsunuz. Dışarıda maalesef sahte taşları gerçekmiş gibi satıp saçma sapan durumlar yaşatabiliyorlar. O yüzden lütfen girin, Instagram'lar aşağıda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Herhangi bir kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, burç uyumu, ilişki uyumu, aşk uyumu, bağlama, geri getirme ne isterseniz ekranda görmüş olduğunuz 545 790 11 91 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Her konuda yardımcı olurum arkadaşlar sizlere. Yapacağımız çok basit, yapacağımız çok etkili iki yöntem anlatacağım ve 10 dakikada biz aramasını sağlayacağız. Tabii ki de şöyle şimdi yıllarca görüşmediğimiz, uzun zaman, uzun vade görüşmediğimiz insanlara da Yaparsak 10 dakikada arar mı cevabını almak istemiyorum. Elbette ki bu tip durumlarda 10 dakikada sonuç almak biraz zor. Konuyu çözümlemek lazım. WhatsApp'tan aşağıdan WhatsApp numaramdan ulaşın. Derin mevzuysa, sıkıntılı bir durumsa, çok ciddi şeyler yaşadıysak belki konuyu çözümler, konuya uygun ritüel ya da tılsım çalışması yapabiliriz. O yüzden de WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Her konuda yardımcı olurum sizlere arkadaşlar. Evet, şimdi sizlere iki yöntem anlatacağım. Birinci yöntemi anlatıyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde beni dinliyorsunuz. Arzu ettiğimiz kişi her kimse, arzu ettiğimiz kişi nasıl bir durumdaysa hiç fark etmez. Uzun vade ayrılıklarda da yapabilirsiniz. Birkaç defa yapın. Olmazsa yazın, yardımcı olurum. Öncelikle her zaman söylüyorum. Duşumuzu almış, yemeğimizi yemiş, kahvemizi içmiş, enerjimize iyi gelecek şeyler yapmış, enerjimizi kontrol edebileceğimiz, burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan nefes verelim, nefes egzersizlerimizi de yapalım. Çok rahat, relax olalım, duru bir enerjide olalım. Ne yükseklerde ne aşağılarda olmayalım. Aşk acısı çekiyor olabiliriz, sıkıntı çekiyor olabiliriz, aşktan ölüyor olabiliriz, fark etmez. Lütfen acımızı dindireceğiz. Bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Acı olmayacak, çok yüksek bir özlem olmayacak. Her duygu ortalarda ilerleyecek ki daha sağlıklı sonuç alabilelim. Ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle güzel bir şekilde dik oturduk arkadaşlar. Zaten nefes alır almaz otomatikman bir dinginlik gelecek, hissedeceksiniz. Avucumuzun içerisini güzelce ısıtıyoruz. Orada bir enerji alanı yaratıyoruz. Orada bir enerji oluşturacağız arkadaşlar. Elimizi güzelce ovuşturalım. Güzelce elimizi ovuşturalım. Çok etkili bir çalışma, çok etkili bir yöntem. Daha önce bir yerde gördüğünüzü düşünmüyorum. Tamamıyla deneme yanılma, deneme yanılma yoluyla oluşturduğum bir çalışma arkadaşlar. Elimiz bayağı sıcak olacak. Çok güzel etkiler aldık. Kendi özel kişisel danışmanlıklarımda da yaptırıyorum. Çok güzel sonuçlar aldığımız için sizlere paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ben sonuç almadığım hiçbir çalışmayı sizlere paylaşmıyorum. Güzelce elimizi ısıttık ve otomatikman zaten bir top hissedeceğiz elimizin içerisinde. Şu anda inanılmaz bir his var avucumun içerisinde.
Şu an yemin ediyorum parmak uçlarım uyuşuyor. Elimizi güzelce ısıttık. Birinci yapacağımız çalışma bu arkadaşlar. Güzel hayal ediyoruz. Güzel bir top oluşturduk. Ve bu topa bir enerji halkası, bir enerji topu, ne hissederseniz hiç fark etmez. Güzel bir top oluşturduk arkadaşlar ve bu topa telepati yöntemiyle zihnimizden sesli bir şekilde de söyleyeceğiz. Zihnimizden de canlandıracağız arkadaşlar. Beni hemen arıyorsun. Beni hemen arıyorsun. 10 dakika geçmeden beni aramış olacaksın. Kesin sonuç alacağınız bir çalışma arkadaşlar. Kesin sonuç alacağınız bir işlem. Muhteşem bir işlem. Otomatikman ses tonumu fark ettiyseniz bir durulaşma, bir sakinlik geliyor. Sizde de bu şekilde olacak. Topumuzu oluşturduk. 10 dakika içerisinde beni arıyorsun. 10 dakika içerisinde beni aradın. Böyle yaptığınızda parmak uçlarınızın böyle hafif ince bir sızı oluşuyor. Bunu da hissedin lütfen. 10 dakika içerisinde beni aradın. Beni hemen arıyorsun. İşte Ali beni hemen aradın. Ali bana hemen ulaştın. Ali 10 dakika geçmeden beni aradın. Zihnimizden de sesli bir şekilde bunları söylüyoruz. Ali beni aradın. Ali bana ulaştın. Ali bana mesaj attın. Ali bana 10 dakika geçmeden ulaştın deyip ona gönderdiğimizi hayal ediyoruz arkadaşlar bu topu. Şu anda gönderdiğim kişi 10 dakika içerisinde beni arayacak. Ama hemen akabinde güzel bir şekilde ritüel çalışması da yapacağız arkadaşlar ki bunu destekleyelim. Yakacağımız bir çalışma olacak. Güzel bir şekilde kağıdımızı aldık. 5 defa alt alta kendi ismimizi yazdık. Benim totemim 5, her zaman söylüyorum, yine söyleyeyim. Bu arama topunu gönderdik ona, hayal ettik ona gittiğini ve hemen oturuyoruz, yazıyoruz. 5 defa alt alta kendi adımız, 5 defa alt alta onun adı, 5 defa alt alta 10 dakika içerisinde beni aradın. Aşağıya satır başına iniyoruz. 10 dakika içerisinde beni aradın, hemen beni aradın, hemen beni arıyorsun, beni aradın, beni arayacaksın. 10 dakika geçmeden beni arayacaksın. Bla bla bla, bunları yazacağız arkadaşlar. Evrene, Tanrı'ya fark etmez. Biraz aşağıya. Beni hızlı bir şekilde aradığı için sana teşekkür ederim yazacağız. Evren, Tanrı fark etmez. Teşekkür kısmı çok önemli. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, müteşekkir olacağız. Teşekkür edeceğiz. Tanrı'ya, evrene, enerjiye fark etmez. Teşekkür kısmı çok önemli. Teşekkürümüzü de ettik. En aşağıya isim, soy isim, imzamızı attık. Hemen kağıdı küçük bir kağıt haline getirdik ve bu kağıdı yakacağız.
Dışarıda yakın, sokakta yakın, evde yakın, lavabonun içinde yakın, fark etmez bir yerde yakın. Hemen bunu yakacağız. Yakamayacağımız bir ortamdaysak yakacağımız bir zaman diliminde topu da gönderelim ki hızlı bir şekilde sonuç almış olalım arkadaşlar. Muhteşem bir etki, muhteşem bir sonuç. Arzu ettiğimiz kişi 10 dakika içerisinde bizi bu çalışma sayesinde arayacak. Aramazsa bir daha yapın, aramazsa bir daha yapın, mutlaka arayacak. Eğer sonuç alamazsanız bana mutlaka WhatsApp'tan yazın. Sizlere gerekli olan tüm çalışmalarımızdan yardımcı olurum arkadaşlar. Derin mevzularda konuyu çözümler, tarot açılımı yapar, konuya uygun ritüel ya da belki de tılsım çalışması yapmak gerekebilir. O yüzden de aşağıdan WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. 10 dakikada arasın ritüelim için bu iki aşamalı çalışmayı yaptıktan sonra hiçbir şey yapmıyoruz artık. Her şeyi bırakıyoruz. Telefonumuz yanımızda. Kenara oturuyoruz. Bizi aramasını bekliyoruz. O 10 dakikalık süre içerisinde de telepati gücümüzü kullanarak bizi aradığını, 10 dakika sonra telefonumuzun çaldığını ve bir şekilde bize ulaştığını düşünüyoruz, iletiyoruz. Telepati çalışmalarımı daha önce anlatmıştım. Eğer görmediyseniz YouTube kanalımda var. Telepati yöntemiyle aratma çalışmaları da yaptırmıştım. O nedenle de güzel bir şekilde dediklerimi uyguluyorsunuz. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her pazartesi, her cuma akşam saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın, videomu beğenmeyi unutmayın. Alma verme dengesini sağlamak adına aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Her pazartesi, her cuma akşam saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Kokulu kokulu yapıyorum sizlere. Hoşça kalın.